Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فاحبس أصلها وسبل الثمرة. صدق رسول الله ونطق حبيب الله فيما قال أو كما قال. Muhterem Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle demiştir: İnsan ölünce şu üçü dışında bütün amellerinin sevabı kesilir. Sadaka-i cariye, yani faydası kalıcı hayır, kendisinden istifade edilen ilim ve arkasından dua eden hayırlı evlat. Bu hadisi şerifte ifade edilen sadaka-i cariyenin en güzel örneklerinden biri, İslam medeniyetinin simgesi olan vakıflardır. Aziz müminler, vakıflar, İslam'ın bütün varlık alemine karşı şefkat ve merhametinin müesseseleşmiş halidir. İnsana emanet olarak verilen malın, bütün insanlığın hatta bütün canlıların hizmetine sunulmasıdır. Zayıf ve düşkünlerin elinden tutma, muhtaçların sıkıntısına kalıcı çözüm bulma çabasıdır. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün peygamberimize gelerek, "Ya Resulallah, benim çok güzel bir hurma bahçem var. Bu bahçeyi bağışlamak istiyorum" deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona şu tavsiyede bulunmuştur: Aslını vakfet, mahsulünü de sadaka olarak dağıt. Kıymetli Müslümanlar, ecdadımız vakıfları birer vefa müessesesi olarak görmüş ve kazandığı serveti tekrar insanlığın hizmetine sunmuştur. Bu anlayışla cami, mescit, mektep, medrese, kütüphane, hastane, aşevi, çeşme, köprü gibi nice eser inşa etmiştir. Böylece işsize iş, yoksula aş, borçluya destek, evsize yuva, hastaya şifa götürmüştür. Kardeşlik sınır tanımaz şiarıyla iyiliği yeryüzüne egemen kılmış, mazlumlara yurt, gariplere umut olmuştur.
İslam'ın bu engin şefkat ve merhametinden sadece insanlar değil, sahipsiz hayvanlar, yuvasız kuşlar, hatta yırtıcılar dahi nasibini almıştır. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Ölümsüz olan iyi işler, Rabbinin nezdinde hem sevapça daha hayırlı hem de ümit bağlamaya daha layıktır. O halde geçici dünya nimetlerini amel defterimizi ebedi açık tutacak vesileler olarak görelim. Vakıfların kurulmasına, korunmasına ve ihya edilmesine katkı sunalım. Unutmayalım ki vakıf medeniyetinin temeli merhamettir. Merhametse Allah Teala'nın Rahman ve Rahim ismi şeriflerinin tecellisidir. Kardeşlerim, hak ve hukuk tanımayan, insaf ve vicdandan yoksun zalimler, Filistin'deki kardeşlerimizin topraklarını işgal etmeye, çocuk, yaşlı, kadın demeden canice saldırmaya devam ediyor. Geliniz, duaların kabul edildiği bu icabet vaktinde ellerimizi açıp Rabbimize yalvaralım. Ya Rab, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bizlere rahmetinle muamele eyle. Sen bizim Mevlamızsın. Zalimlere karşı bize yardım eyle. Şu mübarek günler hürmetine, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara ve bizlere nasip eyle. Allah'ım, evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan mazlum bütün Müslümanlara kurtuluş nasip eyle. Mazlumların umudu, gariplerin yurdu cennet vatanımızı ve aziz milletimizi her türlü tehlikeden koru Allah'ım. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. استغفر الله العظيم الكريم وأتوب إليه وأسأل الله لي ولكم التوفيق.